Arkadaşlar bugün sizlerle e, ben tek başıma olduğum için arkadaşlar İsmail yok. İsmail şu anda yani yanımda yok. O yüzden arkadaşlar ben bugün top sektireceğim. E, yani bildiğiniz e, top. Ama arkadaşlar tahmininizi yorumlara yazın. En son biz video dışında İsmail'le yapmıştık. beş yüz iki yapmıştım. Şimdi arkadaşlar sizle yapacağım. Öncelikle topu alıp geliyorum arkadaşlar. iki saniye bekleyin. Evet arkadaşlar. Topu alıp geldim arkadaşlar. Arkadaşlar kaç sektirebilirim yorumlara yazın. Siz de e, video içinde sayabilirsiniz. Şimdi arkadaşlar başlıyorum. yedi, sekiz, dokuz, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir. Arkadaşlar ben daha çok yapardım. Ama arkadaşlar çünkü e, videoyu ben çok çekmeyeceğim. O yüzden az yapmayı diliyorum. Arkadaşlar şimdi e, çektirirken biraz konuşamıyorum. O yüzden sıkıntı olmaz. Arkadaşlar dün akşam video çekmiştim. Sabah video çekmedim bence diye hatırlıyorum. Evet, sabah video çekemedim. Sabah videosunu şimdi çekeceğim. Belki iki gün yaparım ama arkadaşlar eğer e, erken olursa akşam da yine akşam dünküsü gibi akşam yapabilirim. Dün üç tane paylaştım bence. Hatta dört bile olabilir. Nasıl lan bu? Ha, tamam. Arkadaşlar işte bugün e, pek bir şey yapamam. E, yani bilmiyorum. Ne yapsam? Arkadaşlar yani İsmail gelmiyor. Oynayalım diyorum ama oynamıyor. Arkadaşlar bence iki tane daha yirmi sektireceğim, bırakacağım. Öbürü yirmi bir olmadı pek. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Arkadaşlar yüz yirmi. yüz yirmi sektireceğim bunda da.
Al topu. Topu al, topu al. Topu git al topu. Topla git oyna hadi. Git dışarıda topla oyna. Ya o işte olmuyor. Arkadaşlar Adem geldi. Videoyu çok şey yapmadım arkadaşlar. Bu da dört dakikalık video oldu. Hadi size arkadaşlar kolay gelsin.